وذكر فان الذكر تنفع المؤمنين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على رسولنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين Aziz mümin kardeşlerim. Allahu Teala Bakara Suresi'nin 189. ayetinde cahiliye zamanından kalmış bir kültürü önümüze getirerek Müslümanca yaşamanın bazı örf ve adetler üzerinden değil Allah'ın razı olacağı şeyleri yapmakla mümkün olacağını bize anlatıyor. Konuyu daha geniş bir daireden ele alırsak mesele şu. Yolculuktan geldiklerinde işte umumiyetle ticarete gidiyorlar vesaire. İnsanlar evlerinin kapısından içeri girmez de bahçelerini dolaşarak eve girerlermiş. Bahçe kapısından diyelim eve girerler veya bahçe tarafındaki pencereden girerlermiş. Yani biraz böyle anlaşılması zor, gereksiz gibi duruyor ama örf denen şey bu işte. Başka bir örnek bizden de verebiliriz. Mesela yolculuğa çıkanın arkasından bir maçlaba su dökerler. İşte arabanın arkasında ne anlamı var bunun deyince bir cevabı yoktur. Bu da öyle bir şey. Ayet-i Celile 189. ayet Takva, iyi olmak böyle şeylerle değildir. Evlerinize kapılarından girin siz, Allah'tan korkun, Müslümanca yaşayın. Böylece iyi insan olun. Kapıdan girdin, baca'dan girdinle Müslümanlık olmaz diyor. Uzun bir ayet bu. Sadece bir bölümünü ele almak istiyorum. O bölümü kendimize Müslümanca yaşamanın gerektirdiği ciddiyetin kalıplarından birisi olarak da masamızın üstünde duracak bir öğüt şeklinde anlıyoruz. Ayeti bereketi üzerimizde olsun diye okuyarak başlayayım. Eûzu billâhi mineşşeytânirracîm. Bismillahirrahmanirrahim. Ve'tul buyute min ebvâbiha. Sadakallâhu'l azîm. Tam Türkçesi şu şekilde: Evlere kapılarından girin. Hani konu yukarıdan dedik ya ayet-i celile Öyle evinizin arkasından, çatısından girmekle iyilik olmaz. Öyle bir örfe gerek yok buyurmuştu. Sonunda da وَأْتُ الْبُيُوتَ min Evlere kapılarından girin diye emir buyuruyor allah Teala. Bu ayeti vay be eskiden böyleymiş diye geçiştiremeyeceğimiz belli bir şey. Bize muhakkak bugün yansıyacak bir bölümü olması lazım. Kur'an-ı Kerim'de hiçbir ayet yoktur ki yani işte Araplara anlattı. Medine'de öyleymiş deyip geçebilelim. Muhakkak her ayetin bugün Müslümanlar olarak bizim için muhakkak bir açıklaması ve bizim de evimizde, işimizde, kimliğimizde yansıyacak şekli vardır birkaç noktadan ve'tul buyut min abwabiha ayetini ele almamız gerekiyor. Bu ayet demek istiyor ki bize birinci nokta Allah'a ve rızasına ve cennetine niyeti olan, arzusu olan Allah'ın dediğini yaparak bunu kazanır. Allah'ın dediği de Peygamberi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin üzerinde görülen dindir. Başka hiçbir yöntemle hiç kimse Allah'ın rızasını kazanıp cennete gidemez. Bu birinci hüküm. Bu net bir şekilde ayeti bir bütün olarak ele aldığımızda ve evlere kapılarından girin ifadesindeki derinliği anladığımızda bu ortaya çıkıyor. İkinci olarak da biraz daha daireyi genişletiyoruz. Buyurmak istiyor ki Allahu Teala buradan ya da müfessirlerimizin bu ayetten anladığı bir şey var. O da şu. Her işin bir yolu, yordamı, yöntemi vardır. Abdest almanın da namaz kılmanın da ağaçtan bir kapı yapmanın da araba kullanmanın da siz Müslüman olarak her işi bilinen yöntemiyle yapın. Abdeste avucuna su döker yüzünü yıkarsın. Yüzünü leğene batırıp abdest alınmaz. O onun yöntemi değil. Kendi kendine bir icat yapman ya da birilerinin uydurduğu bir icatı kendine rehber edinmen akıllıca değil. Her şeyin ibadetinde ahlakın da yemenin içmenin de yani bardakla su içilir kaşıkla yemek yenir suyu da kaşıkla ye içemezsin yöntemi değil bu yöntemsizliği Müslüman olarak benimsememeniz lazım ayet-i celilenin anlattığı şeylerden biri üçüncüsü bu ayet şimdi iyi adam olmak için evin arka tarafından dolanıp geliyorlardı da Allah ne buyuruyor? Dost doğru kapısından girin evin. Böyle kendinize yöntem belirlemeyin. Buyuruyor ya. Bundan anlaşılıyor ki dini yaşarken hile yapmaya kalkmayın. İşte faizi alıyorsun, veriyorsun. Biz onunla evimize tuvalet yaptırdık. Faiz haram çünkü tuvalet e tuvalet yaptıracağın parayı nerede harcadın? Mutfakta harcadın. Bu bir hile. Böyle hilelere baş vurmayın. Demek oldu bu ayetin izah ettiği. Dördüncü bir incelik ayette de özellikle rızık temininde ve ilim öğrenme yolunda helal olanı, doğru olanı, sağlıklı olanı insanların akıllıca kabul etmiş olduklarını yapın. Kaçamak yollarla. Başta rüşvet çalmak olmak üzere rızık temin etmeye kalkmayın. Rızkın da ilmin de kapısı vardır. Mesela ilim bir alemin önünde oturarak bir matematik öğretmeninin dersine oturarak hangi ilim olursa olsun şüphesiz elde edilir. Eğer bunu siz başka yöntemlerle kopya çekerek yaparsanız Allah sizi razı olmadığı bir yönde görüyor demektir. Rızkı mesela işe gitmediğin halde arkadaşını bırakarak orada uyduruk bir imza ile kart basarak çözüyorsan bu Allah'ın razı olmadığı bir iş demektir. 5. bu ayetten tulbu yuta min ebvabiha ayetinden çıkan 5. öğüt de insanlarla konuşmanın da bir yöntemi vardır büyükle ve küçükle farklı üslup kullanılarak konuşulur. Bayanla konuşurken ve erkekle konuşurken üslup değişikliği olur. Alim, kültürlü bir insanla konuşmak başka, arkadaşla konuşmak başka. İstanbul'da İstanbul lehçesiyle konuşulur. Anadolu'nun bir kasabasına gittiğinde o yörenin lehçesi lehçedir. İstanbul'da o lehçe yerinde değildir kapısından girin eve ifadesinden ağzınızı da düzgün ifadelere alıştırın anlamı da çıkmış oluyor böylece. Altıncı bir hususta her şeyi yerli yerine oturtun demek istiyor ayet. Sanat, meslek, ilim, alimlik bunlar bir alandır. Din yaşamak başka bir alandır. Dinle sanatı karıştırmayın. Sanatın helali ise helal bir şekilde onu yapın. Dini ona alet etmeyin. Sanata da dini alet etmeyin. Dini de sanata alet etmeyin. Her şeyi yerli yerine oturtun demiş oluyor Allahu Teala. Ve 7. bu ayetten tavsiyesi bize ayetin ya da Allahu Teala'nın emri bir iş yaparken o işin kolay olanı ve zor olanı iki üslup varsa kolay olanını tercih edin. Mesela bir tedavi ilaçla yapılıyor ama 3 ay sürüyor. E, ameliyatla yapılıyor, 10 gün sürüyor. Siz ilaçlı olanı tercih edin. Neden? Ameliyat neticede narkoz yeme riski taşıyan, sonra iz yapma ihtimali olan bir şey, yan tesir olma ihtimali olan bir şey. Yani kolay ama kaçamak değil. Zoru ve kolay olduğunda, kolayı da aynı işi görüyorsa, kolay olanı tercih edin. Çocuk eğitiminde de böyle, iş yapmada da böyle. Kabiliyetlerinizi zorlamayın. Yokuştan yürümeyi bir meziyet kabul etmeyin demek. Sekizinci bir nokta da bu ayetten karşımıza çıkıyor. İhtisasa yani uzmanlaşmaya saygı gösterin. Dahiliye doktoruyla göz doktoru aynı doktor olmadığını bilin. Fıkıh alemiyle cami imamının sıradan bir hocanın aynı olmadığını bilin. Hafız olup Kur'an'ı tefsirle meşgul olanla sıradan bir Kur'an tefsiri okuyanın aynı olmadığını bilin demiş oluyor ayet. Değerli kardeşlerim, hiçbir ayeti Kur'an-ı Kerim'in ha tam böyleydi diye sonuna kadar bir müfessirin tefsir edebileceği kadar dar değildir. Şimdi biz bu وَأْتُ الْبُيُوتَ مِنْ اَبْوَابِهَا ayetinden ayetin bir parçasından 8 anlam yükledik kendimize. 80 tane daha bulunabilir ama ana hatlarıyla bu ayet bize büyük bir mesaj vermiş oldu. Bunu bilip anlamayı nasip etsin bize Rabbimiz diye dua ederiz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. fe <laughs> inne Mini!